Milletvekilleri ve basın, yayın, halk oyunu bilgilendirir. İcra insanları da bu bilgiler istikametinde bir takım araştırmalara girer. Biz Sayın Bakan'a dolaylı ve direkt yollardan gönderdiğimiz bir takım belge ve bilgiler bakanlıkta teftiş kurulunda hiçbir zaman yerinde ve zamanında işleme alınmamıştır. Feryatlar yükselmiş, bilgiler kendisine intikal etmiş ama onlar burada sorduğumuz sorular karşısında Teftiş Kurulu Başkanı'nı dışarı göndermiş, bu bilgileri söyleyenleri Teftiş Kurulu Başkanı telefonla tehdit etmiştir. Bunların hepsi kayıt altındadır. Hiç kimsenin kıpırdayacak bir yeri yoktur. Değerli milletvekilleri, Türkiye'deki sistemin hataları, sistemin eksiklerinden, kural hatalarından faydalanmak isteyenler, bu boşluktan yararlananlar, kaynakları hercümerç edenler Spor Bakanlığı'nda, federasyonlarda bizzat bakan tarafından ve iktidar tarafından korunmakta ve kollanmaktadır. Çünkü ısrarla bir takım belge ve bilgilerin gündeme taşınmasına rağmen, mahkeme kararlarına rağmen uygulanmayan mahkeme kararlarıyla eğer federasyon yöneticileri korunuyor ve kollanıyorsa, bir takım bilgi ve belgelere rağmen soruşturmalar açılmıyorsa, bir takım belge ve bilgilere rağmen soruşturmalar saptırılıyor, şikayetçiler baskı altına alınıyorsa, disiplin kovuşturmalarına uğratılıyorsa bu bakanlık artık dayanılamaz bir işkence haline almıştır. Ve dolayısıyla buradan kurtulmak lazım. Değerli milletvekilleri, sistemden kaynaklanan hatalar nedir? Kaynaklar sporcuların milli takımlara seçilmesinde gözetilerek, hatta ve hatta antrenörlerin kendi aralarında rüşvetleri paylaşarak, bunlar gök kubbeye kadar yükselmiş feryatlardır. Ama bakanlıkta biz buralarda konuşuncaya kadar kendilerine şikayet gitmesine rağmen hiç kovuşturulmamıştır. Geçen konuşmalarımda söyledim. Sayın Bakan'a şimdi soruyorum buradan tekrar. Mustafa Gürsoy antrenör geldi ve size bir takım ihbarlarda bulundu. Ses kayıtlarını dinletti. Bu ses kayıtları orijinal olduğu savcılık tarafından da tespit edildi. İşte bütün belgeleri burada. Ses kayıtları orijinal çıktı diyor. Gazetelere yansımış ve raporlar da burada resmi olarak bizim elimizde. Bütün bunlara rağmen Sayın Bakan zamanında teftişi harekete geçirmedi. Teftişi harekete geçirmediği gibi Antrenör basın toplantısı düzenledi. O basın toplantısı düzenlendikten sonra bile teftiş harekete geçmedi. Biz burada gündeme getirdik. Biz burada gündeme getirdikten sonra teftiş kurulu başkanı buradan çıktı. Antrenöre telefonla tehdit etti. Dedi ki sakın ha bakana bu bilgileri şu gün verdiğini söyleyeceksin diye. Bütün bunları Sayın Bakan tekrar düşünmeli. Şimdi bu sistemin hataları nereden, ihtimalleri, suistimalleri nereden kaynaklanmaktadır? Sayın Bakan bu suistimallerin kapatılması için, yani ortadan kaldırılması, bir daha olmaması için ne gibi tedbirler almıştır? Bunu hiçbir gün paylaşmamış ve hiçbir gün de araştırmamıştır. Ne yapmıştır? Gazetelerin patronlarını arayarak haberlerin çıkmasını ancak engellemiştir. Soruşturmaları şikayetçileri baskı altına alarak gizlemeye çalışmıştır. En son Türkiye bütün alanlarda dış politikadan başka alanlara varıncaya kadar skandallarla anılan bir ülke olduğu gibi Bali'de düzenlenen tekvando yarışmalarında gene bir skandala Türkiye imza atmıştır. Bali'de düzenlenen 31 Ekim 3 Kasım tarihleri arasında işler acısı bir durum ki Türkiye buraya katılacağı sporcuların listesini bildirmiş ve bu listede Elif Soytürk Akın isimli sporcu kızımız yarışmacı olarak bildirilmiş ve elimizde belgeleriyle kuralara bu kızımız katılmıştır. Daha sonra bu kızımızla ilgili olarak, bu sporcumuzla ilgili olarak yarışmaya bir gün kala boyun fıtığı tespit edilmiş güya ve doktor raporu alınarak boyun fıtığı gerekçesiyle yarışmadan men edilmiş Türk milli takımı tarafından ve yerine Elif Aybüke Yılmaz yarışmalara katılmıştır. Ama bu yarışmalara katıldığında Elif Aybüke Yılmaz hem kurada yarı final, final eleme kurallarında halen Elif Soytürk Akın'ın ismi geçmekte ve skorboardlarda da Elif Soytürk Akın ismi yazılmaktadır. Yani eğer İki kızın da ismi Elif'tir. Eğer Elif Aybüke Yılmaz müsabakalardan şampiyon olarak çıksaydı, Elif Soytürk Akın ismiyle o müsabakalardan tescil görecek ve o mükafatları Elif Soytürk Akın olarak alacaktı. Bunun bütün belgeleri elimizdedir. İşte scoreboard'daki sporcunun ismi. İşte burada ilk kuradan, eleme kurasından yarı final kurasına kadar olan kura listelerindeki Elif Soytürk Akın'ın ismi. Peki bu bizleri nereye götürmektedir? Bu bizleri şuraya götürmektedir değerli, değerli milletvekilleri. Buralardan bir şeylerin iddiasında bulunduk. Sporcuların müsabakalara milli takıma seçilirken bir takım talepler doğrultusunda bu elemeleri, bu seçimleri rüşvete dayalı acaba seçimler mi yapılıyor dedik. Ve şimdi buradan soruyoruz. Acaba buralarda bu kadar uyarılarımıza rağmen Sayın Bakan halen sporu yönetememekte midir? Değerli milletvekilleri, burada bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Türk sporu yönetilememektedir, doğru yönetilmemektedir. Ve Sayın Bakan'dan şunu rica ediyorum. Sizlerden de istirham ediyorum. Burada iki taraf var. Birisi icranın başında olan Sayın Bakan, birisi de o Sayın Bakan hakkında parmaklarını kaldırarak şehadet edecek olan siz milletvekillerisiniz. Sayın Bakan, bütün bu belgeler ve bilgiler ışığında Spor Bakanlığı bir keşmekeşin içindedir. Belki çok iyi niyetlisinizdir. Ama bu iyi niyet Türk sporunu istismardan kurtarmamıştır. Belki bu iyi niyetiniz suçlu olduğunuz anlamına gelmeyebilir. Ama şikeden, dopingden bu skandallara varıncaya kadar gelinen nokta sporun doğru yönetilemediğidir. Dolayısıyla en doğrusu buradaki insanları vicdanlarında sorumlu tutmadan sizin bu görevi yapamadığınız gerekçesiyle görevinizden ayrılmanızdır. Ve siz milletvekillerine sesleniyorum. Dünyalık kurgusu maalesef bazı bakanlıklarda çok ama çok gündeme gelmiştir.
Bazıları Lale devrini yaşamaktadır. Lale devri saadetini yaşayanlar vardır. Federasyonların sırtından, başka alanlardan bu Lale devri yaşantısı adeta Türkiye'de örtbas edilmeye çalışılmakta ama mızrak çuvala sığmamaktadır. Ve sizlere sesleniyorum değerli milletvekilleri. Başkalarının dünyalığı için siz şehadet parmaklarınızla kaldırarak başkalarının dünyalığı için kendi ahiretinizi karartmayın. Buralardaki skandallar dünyayı sarmıştır. İşte Tekvando Federasyonu'ndaki olan skandal yarınlarda Türkiye'nin başına iş açacak skandaldır. Ne demek? Bir sporcunun kur'alardaki, finale yaklaşan kur'alardaki ismi Elif Soytürk olarak skorboardlarda çıksın ama orada yarışan Elif Aybüke Yılmaz isminde bir kız olsun. Böyle bir skandalı Türkiye'nin başına kim örüyorsa, bunun hesabını kim sormuyorsa en az onun kadar suçludur. Bu hesabı Türkiye Büyük Millet Meclisi sormuyorsa bu suçu işleyen kadar sorumludur. Dolayısıyla bu hesapların görülmesi gerekmektedir. Ve Türkiye bu keşmekeşlikten kurtarılmalıdır. Tekrar söylüyorum. Sayın Bakan belki çok iyi niyetli olabilir. Sayın Bakan'ın belki bir takım şeyler gözünden kaçmış olabilir. Sayın Bakan belki başkaları tarafından ikna edilmiş olabilir. Ama Sayın Bakan'a düşen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde işaret eden milletvekillerini bazı vicdani mesuliyetlerden, parti disiplini, grup disiplini içerisinde hareket ederekten o vicdani mesuliyetten kurtarması bir insanlık görevidir diyorum ve gensorunun işleme alınmasını istiyoruz. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Uzunırmak.